Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle çok güzel bir video çekeceğim. Ama dışarıda çekeceğiz videomuzu. Ee, bugün sizlerle hem TikTok hileleri hem de deney amaçlı bir şey yapacağız arkadaşlar. Gerçek mi değil mi? Hem deney hem TikTok hileleri. Başlıyoruz. Malzemelerimiz Fanta,
Haribo, Mentos
Haribo, bardak. Aslında bunu düdüklü tencerede yapacaktık ama düdüklü tencere e, bizim bayağı büyük olunca arkadaşlar yapamadık.
ve içi veya ya veya içi içi ya veya
Ne ya? Git bardağa. Bardağı koy da gel. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Haribo'muzu alıyoruz. Aslında düdüklü tencerede yapsaydık daha iyi olurdu. Normal tencerede yapamadık, yapamadık. Çünkü bizim tencereler bayağı büyük olunca arkadaşlar. Şunu böyle yırtacağız ama nasıl yırtacağız? Bir dakika geliyorum. Fantamızı koyduk arkadaşlar böyle. Ondan sonra
bir tane şeyi
şöyle ayıcıklarımızı atalım.
ve
Bir tane ye.
<laughs> ala ye yedişme ha
Şöyle ayıcıklarımızı atalım arkadaşlar. Olur mu olmaz mı bilmiyoruz. Heh, yeter bu kadar.
yeter ya masaslan ya
Heh. Şunu da şöyle. Mentoslarımızı koyuyoruz. Bakın böyle mentos.
da
Aa.
hayır
<laughs>
çabuk çabuk.
Olmuyor. <laughs> Arkadaşlar ayıcık büyüyecek mi sizce?
Bence büyümez. Bu ne?
Ana.
Ne yaptınız siz?
Devam edelim. Bakalım bir şey olacak mı arkadaşlar? Ama hiç de büyümüyor. Oldu mu? Olmadı bence. Sadece taştı. Şöyle.
Böyle taştı arkadaşlar. İşte olmadı. Ayıcıklar mayıcıklar büyümedi. Hem deney amaçlı hem de TikTok hilelerini göstereyim dedim size. Bekleyelim belki Allah. Bekleyelim belki büyür arkadaşlar. Büyür mü sence? Anam döküldü.
Oldu mu?
Olmadı. <laughs> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi TikTok hileleri hem yalanmış. Kocaman ayı, ayıcık olm- olmuyormuş. Demek ki o videolarda montaj kullanıyorlar arkadaşlar. <laughs> Yeğenim bakın içiyor.
Ay. Benim aklıma çıkmıyor.
Evet arkadaşlar, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Naneli olduğunu unuttum ya.
Beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
O benim de.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.